Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Markaları konuşuyoruz. İkinci bölümle karşınızdayım. İlk bölümde NECA'yı konuşmuştuk hatırlarsanız. Çok da güzel yorumlarda bulundunuz. Bu serinin devam etmesini istediniz. Biz de zaten öyle planlamıştık. Bu ikinci videomuz. Bugün de sizinle birlikte McFarlane Toys'u konuşacağız. Evet, yine kameranın arkasında sevgili Atahan Beyciğim var. <laughs> Yapma oğlum öyle şeyler. Yine kameranın arkasında <laughs> yapmasana oğlum, vallahi fırlatacağım heykeli ha. Yine kameranın arkasında Atahan Bey ve soruları var. Evet Atahan Beyciğim, buyurun, dinliyoruz.
Hemen ilk soru geliyor. McFarlane hakkında bilgi verebilir misin?
McFarlane Toys, Todd McFarlane tarafından 1994 yılında kuruluyor arkadaşlar. Birçoğunuza yaşıt bir firma, özellikle Atahan'la mesela yaşıt bir firma. Tabii ben hani kuruluş aşamasında McFarlane kendisi fatura kessin diye şahıs şirketi mi açmış onu bilmiyorum. Sonuçta adını kullanıyor. Todd McFarlane'i de zaten birçoğunuz biliyorsunuz zaten artık, yani bu sektörde Grandpa diye nicklenen dede lakaplı bir insan kendisi. Oyun line'ları var, işte filmlerden var, çok klasik serileri var. Birçok farklı alanda ürün üretmeye başladılar ve son dönemde zaten hepinizin de gördüğü üzere bayağı bir ivme kazandı marka. Bu şekilde kısa bir bilgi vermiş olayım sizlere.
Diğer soruma geçiyorum. McFarlane artı ve eksi yönleri nelerdir?
McFarlane'in aslında artı ve eksi yanlarını konuşurken biraz dönemlere ayırmak gerekiyor. Çünkü ben ilk dönem ürünlerinden çok uzaklaştıklarını düşünüyorum kalite anlamında. Fakat yine ne kadar konuştuğumuz gibi McFarlane tam bir fiyat performans markası. Yani en büyük artısı hem erişilebilir olması, çünkü Türkiye'de de var, yurt dışında da birçok sitede var. Artı Hasbro'nun Marvel Legends'ta yaptığı gibi DC evrenine, Multiverse'ün lisansını alarak DC evrenine derinlemesine girmesiyle birçok karakteri üretmeye başladı. Sadece işte Batman, Joker vesaire gibi değil, en bilinmedik DC karakterlerini bile çıkarmaya başladı. Ki bu aslında Amerika'yı yeniden keşfetmiş bir şey değil. Daha önce bunu DC Direct, yani DC kendi firmasıyla yapıyordu zaten. Birçok line'da farklı farklı birçok kaliteli, üst kalitede figürler üreterek yapıyordu ama McFarlane de günümüz şartlarıyla bunun yolunda gidiyor. Bunlar artı yönleri, eksi yönleri de giderek bence, bu benim kişisel fikrim, kalitesizleşiyor. Yani mesela NECA'da bunu görmüyorum. NECA'nın ürün kalitesi her zaman aynı. Bazen, hani her zaman demeyeyim de bazen görüyoruz ama McFarlane'de bunu son dönemlerde çok sık görmeye başladım ve biraz daha ticari oynamaya başladığını çok açık ediyor. Tabii ki bunlar sonuçta şey değiller.
Yani babamızın markası değiller. Bunların amaçları ürün satmak yani. Hani öyle bir kültürü yükseltelim gibi bir tavırları yok. Adamlar ticari birer mecra yani sonuçta marka. Ama bence kalitesi çok düştü. En büyük eksisi bu benim gözümde. Ve çok fazla exclusive çıkartıyor abi. Yani nasıl diyeyim size, Walmart exclusive çıkartıyor. GameStop exclusive çıkartıyor. Siz bunları alamıyorsunuz çok uzun süreler. Yani çok güzel bir şey yapıyor, onu da sen alamıyorsun. Bence eksi yönleri de bu. Artı yönleri fiyat performans ürünü, erişilebilirliği. Eksi yönleri çok fazla exclusive iyi ürün olması ve kalitesizleşmeye doğru gidiyor olması bence.
Bir diğer soru gelsin mi?
Tabii gelsin, buyur efendim.
Almak istediğin McFarlane figür hangisi?
Ya işte bak burada da bir paradoks oluşuyor. Hem adamları eleştiriyorum hem de yaptıkları şeylerle almak da istiyorum bir noktada ama biliyorsun geçenlerde verdiğim kararla artık figür alma işini incelemeler hariç kendi koleksiyonumda durdurdum. Açıkçası McFarlane'den şu anda almak istediğim tek bir ürün var. O da Lobo. Lobo karakterinin motosikletli köpekli olan seti çok hoşuma gitti. Diorama yapabilmemle de etkisi var tabii. Bir diorama yapmak istiyorum. O yüzden onu almak istiyorum. Onun dışında da şu anda alayım diye düşündüm. Aslında bir tane ya bir de heykel işine girdiler. O hiç girmiyorum ona şu anda. Almak istediğim bir tane heykel var. Yayınlara gelenler sürekli böyle bir mesajla karşılaşıyorlar. Şuraya bir yere koyalım o heykeli de. Çok güzel bir heykel yaptı. Onu da almak isterim ama o şey gibi değil. Alınabilir bir durumda değil. O isterim. Hayal.
Diğer soru geliyor. En son aldığın McFarlane figür hangisi?
En son aldığım McFarlane figür altılı Batman seti ya. Evet, çektiğimiz. Sen o video görüntüyü koy buraya. İçeride çıkartamayacağım bir yerde o. Daha onu sergileyecek alan yaratamadım kendime. O. Yani en son aldığım oydu ve çok yani güzel bir set.
McFarlane fiyat politikası hakkında ne düşünüyorsun? Fiyat performans ürünü müdür?
Evet, bunu az önce zaten artı eksilerde yine biraz değindik ama burada biraz daha açalım. Bence tabii ki bir fiyat performans ürünü. Ne kadar söylediğim gibi yine bunu şu parantezin içinde konuşmak istiyorum. Evrensel anlamda fiyat performans ürününden bahsediyorum artık. Arkadaşlarım bana kızmasınlar abi işte 1500 liraya 2000 liraya fiyat performans mı olur diye. Doları çevirince Türk lirasına oluyor kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Ben global anlamda konuşuyorum çünkü artık Türkiye'de her şey pahalı. Yani size uygun bir şey demek Amazon'da, Big Bad Toy Store'da falan denklediğiniz indirimler dışında ya da Dreamers'ın yaptığı, Jetbang'in yaptığı indirimler dışında zor. Soru neydi ya?
Fiyat performans ürünüdür.
Ha, evet. Fiyat performans ürünü çünkü atıyorum 8 dolara da Amazon'da bulabiliyorsunuz. 12 dolara da buluyorsunuz. Kampanya oluyor, 5 dolara da buluyorsunuz. Mesela ben yayınlarda Big Bad Toy Store'un günlük önerilen figürlerine, satış önerilen figürlerine de giriyorum. Bir de hani dolabı temizliyoruz, gelin alın. Kapatıyoruz. Yani vardır o 20 yıldır kapatıyoruz yazar böyle brandada.
Aynen açık.
O tarz şeylerde de görürüz. Gerçekten çok indirimli ürünleri var. Fiyat performans olarak gider.
Tamam. Peki nerelerden satın alabiliriz?
Türkiye'de Dreamers'ta var. Zaten Jetbank'in sitesinde de bazen görüyorum, bazen görmüyorum, emin değilim. Yine bakabilirsiniz. Amazon.com.tr zaten artık başucu yerimiz. Yani orada net var ve gerçekten çok ucuz ürünler var. Hani yeni dönem Batman'lerden tutun da eski dönem işlere kadar hepsini. Özellikle böyle Immortal Kombat, Immortal diyecektim ya. Mortal Kombat, Spawn. Bu arada biliyorsunuz Spawn Todd McFarlane'in yarattığı bir karakter. Onu da buraya araya sıkıştırmış olalım.
Güzel bilgi.
Onu da oralarda çok ucuza bulabiliyorsunuz. Yani buralardan alabilirsiniz. Aslında her yerden alabiliyorsunuz. İşte bu markanın artı yönlerinden biri. Erişilebilirliği her yerde var.
İlk aldığın McFarlane figürü hangisi?
Oh. İlk aldığım McFarlane figürü için ta 2000'lere gitmemiz lazım arkadaşlar. Bundan 24 yıl öncesine. Yani benim McFarlane'le ilk tanıştığım tarihler 2000'lerin sonuyla 2000 askere gittiğim 2004 yılı arasında bir dönem. Tam hatırlamıyorum şimdi. O zamanlar Türkiye'de McFarlane'nin ilk ürünleri olan o ejderhalar, işte spor ürünleri, basketbolcu figürleri, askeri figürler falan çok satılıyordu. Vardı, her yerde vardı yani. Ve gerçekten az önceki soruda da hani FP ürünü müdür oradan buraya bağlayayım. O dönemin figürlerinin kalitesi gerçekten çok iyiydi. Yani Spawn figürleri olsun, işte efendime söyleyeyim yaptığı diğer karakterler olsun, hepsi çok başarılıydı. Ama işte bu zaman içerisinde ekonomik şartlar, petrolün bilmem nesi, cartı curtu derken oradan bir koptu. İlk aldığım McFarlane figürü de o <laughs> ejderha figürlerinden bir tanesiydi. Onu da buraya bir yere koyuyoruz. O artık gideli yani çok oldu.
Kim bilir nerede?
Kim bilir nerede yani. Kim bilir kimin elinde.
Son soruya geçiyorum. En sevdiğin McFarlane figürü nedir?
Şimdi en sevdiğim McFarlane figürü şu. Şurada gördüğünüz bu güzel çocuk. Bu da Todd McFarlane'in kendi çizdiği Batman figürü, yani karakteri bu arada. Şuraya yine biz, ulan ne çok koyduk, hep koyuyoruz, farkında mısın? Şuraya biz kapağı koyuyorum. Bu gerçekten çok güzel bir figür seti. Bunda Zen Market vasıtasıyla <laughs> kamera arkasında bir şeyler yapıyor da.
Çirkin bir insan almıştık. Bu gerçekten çok güzel bir figür. Hani şu gördüğünüz mavi alan çıkıyor. Pelerin falan da takıp normal figür olarak da kullanabiliyorsunuz. İçinde normal figür var bunun. En sevdiğim bu. Tabii McFarlane son dönemlerde Mattel'in zamanında Metaverse'ü yapamamasından sonra lisansı alıp coşmuştu biliyorsunuz. Bu dönem içerisinde çok fazla ürün çıkarttı bu adamlar ve bir noktada da heykele de girdiler. Tabii ki DC Direct'in devam ettirdiği Black and White serisi vardı ve bunun da devam etmesi gerekiyordu. Allah'ın belası çok güzel işler yapmaya başladı. Orada takdir ediyorum. Gerçekten Black and White'da çok güzel heykeller yapıyor. Onlardan bir tanesi de yine aynı, bak aynı konsept. Yine Todd McFarlane tarafından çizilen ve çok ünlü bir kapaktır. Onu da koyuyoruz. Onu da koyuyoruz. O kapak bende olmadığı için gösteremeyeceğim size. Burada bir ablamız vardı normalde. Bu gerçekten çok seviyorum. Ve dediğim gibi her bu videoda söyleyeceğim galiba bunu. Eğer benim koleksiyonumdaysa en sevdiğimdir zaten. Evet, geldik bu videomuzun da sonuna arkadaşlar. Bir sonraki markaları konuşuyoruz videomuzda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Tabi bu arada ne yapıyorsunuz? Hemen kanalımıza abone oluyorsunuz. Zili açıyorsunuz ki bütün <laughs> arkada Sertaç gibi elle gösteriyor her şeyi ya. Zili açıyorsunuz ki bütün bildirimlerimizi alın. Onun dışında sosyal mecralarda her yerde bizim peşimizdesiniz biliyorum. Stalker gibi de davranıyorsunuz. Abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz falan. Canlı yayınlarımıza katılıyorsunuz ve çok keyifli zaman geçiriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Bu videonun altına yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hoşça kalın.